24 saat boyunca yaptığım her şey Osimhen'le alakalı olacak. Onun yediği kahvaltıdan yiyeceğim. Oğlum koskoca Osimhen bunu yemiyordur. Vallahi bir sıkıntı var ya. Hatta onun gibi top oynayacağım. Gerçek FIFA kartını yapacağız. Oğlum su içtiğim bardak bile onunla alakalı yani. Öyle düşünün. Hadi başlayalım. Ne yapıyorsunuz lan zirzopla? Ha, zirzop çok ağır oldu ya bak. İnsanlar kötü örnek oluyorsun Berk. <laughs> Evet, hazır mısınız? 24 saat boyunca her şey Osimhen'le alakalı olduğu için bak görüyorsunuz formamı. Kaç milyon oldu ya Osimhen? Sizin 75 milyonunuz var mı? <laughs> Özür dilerim, komik değildi lütfen. Fanatik arkadaşlar, ağzıma sıçma. Her şey Osimhen'le alakalı olduğu için dedim ki ulan Osimhen'in kahvaltısını da yapayım.
Yapmış. Yapmış mıyım?
Bence güzel bir fikirdi yani. Oğlum mesela şu an buradayım. Sesim geliyor mu? Yok. Ulan dur ya, kablo gitmiş, bir eğileyim de çıkarayım. Oğlum böyle insanlar var. Ben bunlarla dalga geçiyorum. İnşallah dava açmazlar bana. Evet, geldik o mistik arka plana. En son burada uzun videoda konuşan ben videosunda yemek yemiştim. Evet, ufak bir tadım testi yapalım. Ah lan. Oğlum eski günler ya. Aga. Aga be. Ruhsal sıkıntılarım olabilir. Şu an beni ilk defa bu videoyu izleyen arkadaşlar biliyorum. Osimhen sayesinde tıkladınız bu videoyu. Ben böyleyim ya. Çok özür dilerim.
Amına koyayım şu lafı.
Kronolojik bir hastalığım var. Memento denen bir hastalığa yakalandım. Evet, kahvaltı, Osimhen'in kahvaltısını getirin şef. Tamam şef. Teşekkürler şef. Acaba bu yemek ne? Allah Allah ya. Ya bak, Osimhen'in ben sabah ne yaptığını, ne yediğini, ne zıkkımlandığını aradım ama bulamadım. Mükemmel İngilizcemden aratıyorum. Osimhen breakfast diye. Osimhen training daily routine mutin lan çıkmıyor. Adam NPC gibi sahaya çıkıyor. Röveşatasını atıyor. Zıkkımlanıyor ve gidiyor ya, ben anlamadım.
Abi ben anlamadım.
Ronaldo'nun ne zaman kutuyu dehlediği bile yazıyor internette. Osimhen'in yazmıyor. Bir tane sitede buldum. Osimhen patates kızartması yiyordu. Şuraya bir yere koyarım fotoğrafını. Bu gerçekten Osimhen'in yediği bir şey mi bilmiyorum. Fanatikler. Lan Osimhen'in sabah ne yediğini bilen fanları var ya, saçını başını yoluyor. Gerizekalı ne yapıyorsun diye. Benden nefret ediyorsunuz. Ama her nefret bir sevginin kıvılcımının başlangıcıdır.
Aynen.
Oğlum bu niye taş gibi ama şunu kafanıza atsam yarar geçer he. Osimhen gibi besleniyorum. Gün bir. Aydır biri yazdı. Kim yazdı? Zula oyun. Ara tatile özel yüzde indirimli. Al işte. Lan millete manitası yazar. Ne yapıyorsun bebeğim canım? Bana Zula yazıyor. Haksızlık ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Niyet ettim Osimhen'in yaptığı kahvaltıyı yemeye. Oğlum ben bunu çiğneyemiyorum ki. Taş gibi. Şef taş gibi yapmışsın. Harbiden yiyemiyorum. Ağzımda büyüyor ya. Allah belanı vermesin şef ya. Abo. Lan boğazımı yırttı geçti bak. Aa şurada kal. Oğlum koskoca Osimhen bunu yemiyordur. Vallahi bir sıkıntı var ya. Normal patates kızartması. Ama bir dakika, gözüm kaşındı. Az bir bekleyin. Ay. Bu yemek 3 gün önce yapıldı bu arada. O bilgiyi veriş insan olduğum için çok yoğun geçiyor günlerim. <laughs> Yersen yani inanıyorsan. Bu yüzden çok sert bir tadı, bir değişik. Lan yoksa şef bilerek 3 günlük yemeği önüme koydu da ben bunu yiyince akşam nalları dikeceğim. Kanalın başına mı geçeceğim? Her neyse, çok boş yaptım ama videonun ilerleyen dakikalarında Osimhen'in gerçek FIFA kartını yapacağım. FIFA'da paket açıp Osimhen'i çıkarmaya çalışacağım ve Osimhen gibi top oynamaya gidiyoruz. Hazır mısınız? Sizi duyamıyorum çocuklar. Hazırız komutanım. Abdülsamet sana ne oluyor? Yarra. <laughs> Hadi gidiyoruz. Şu anda halı sahadayız.
Allah Allah.
Allah Allah, nasıl halı sahadayız? Bu nasıl bir bilgi ya? Mbappe mi lan? Mbappe beni andı bak. Osimhen diyecektim, Mbappe dedi. Osimhen 2024 skills nasıl yapılır onu göster.
Aynen.
Göstereceğim. Sizi buraya koyacağım. Tövbe tövbe. Bak şimdi izleyin nasıl top sektirilir. 1, 2, 3, 4, 5.
Harbi oğlum bu maske Osimhen'i nasıl koruyor? 1, 2, 3, 4, 5. Kameraya gelme 8, 9. Mbappe bunu yapamıyor. Gördün mü? O bacak arası geçişi gördün mü? Yok. Oğlum bu maskeyle ben sadece önümü görmüyorum. Bir işe yaradığı yok ki. Röveşata için ben atacağım. Belim kırılacak benim. Ben gözüküyor mu? Vallahi inik bu top hocam, haksızlık. Bak nasıl eziliyor görüyor musun? Yalnız o değil de krampon nasıl? Ayakkabıları görüyor musun?
Ayakkabıları görüyorsun kuzen.
Röveşata geliyor, izle. Alkışa gerek yok. Beni izlediğinizi biliyorum. <laughs> Benim bu tripler ne böyle oğlum. Tamam 2-3 kişi bakıyor olabilir de. Osimhen şu röveşatayı görse Galatasaray'dan giderim. Böyle boktan bir şey olamaz. Aslında zıplarım da bu yaşta fıtık olmak istemiyorum. Demiş ünlü düşünür Ronaldo. Düşünür mü? Kamera yamuk, niye söylemiyorsunuz? Editçiler size klip çıkarıyor. Ben daha ne yapayım? Video çekiyorum bir de size edit çıkarıyorum.
Helal olsun ulan.
1, 2, 3. Ananı.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun? Yarra.
Arda Güler oldum. <laughs> Komik değildi ya. Arda bunu görse yemin çocuk üzülür mü? Üzülmez. Niye üzülür? Buradan Ancelotti'ye seslenmek istiyorum. Ancelotti. Bak iki kadın saçım var. Onu da ben yolarım. Yani şu Arda'yı oyuna alıyorsun. Beni delirtmiyorsun. Yoksa bak bu mükemmel hünerlerimi senin üzerinde kullan. Oğlum sağ buz tutmuş lan. <laughs> Oha. Buz mu? Ne o? Kıra mıydı bu? Neydi onun adı? Bak driblingi kes. <laughs> Allah belanı. Şu an mesela kameram yamuk yoksa çektiği görüntü mü yamuk acaba? Oğlum bu maske düşüyor. Dandik mi ya? Dur şimdi öyle de demeyeyim. Galatasaray Store'dan aldım. <laughs> Çok çok mükemmel. Mükemmel. Ronaldo'nun bir penaltı vuruşu vardı. Böyle yere vurduğunda top yukarı kalkıyordu. İzle. Ayağımı... O kalksana. Tövbe tövbe.
Tövbe estağfurullah.
Messi bunu yapabiliyor mu? <laughs> Şaka şaka Messi'ciler. Şaka vallahi şaka. Şöyle geldi hop tuttu. Ben de Osimhen formasıyla Ronaldo duruşu yapıyorum ya. <laughs> Amına. Amına. Zaten boş kaleye herkes atar.
Allah Allah.
İşte atamayan da var da. Ben bayağıdır Ronaldo gibi frikik atmıyordum. İzleyin şimdi. Bak buraya alıyorsun topu. Böyle koyuyorsun, tamam mı? Hadi bakalım Ronaldo, bunları sen yapabiliyor musun bakalım. <laughs> Ronaldo bunu yapınca havalı oluyor. Biz yapınca niye havalı olmuyor? Geldi. Ama oğlum bu normal. Oha nereye soktum lan topu? Ninem de hata yapıyor. Babaannemi getireyim bastonuyla sokar ya. Babaannem inşallah bu videoyu izlemiyordur. Kadın gaza gelecek oğlum diyecek bastonla beni topa soksana. Ne? Topa soksana ne ya? <laughs> Hayır öyle değil. Osimhen MP4 78 88 Skills HD açık arttırmada. Bak bir. Aman. Ronaldo bunu yapabiliyor mu? İzle harekete bak şimdi.
Tamam kardeşim.
Ronaldo sen bunu yapabiliyor musun? Ah. Sen bunu yapamıyorsun Ronaldo. Çünkü sen pas vermiyorsun abi. Ronaldo'ya atarlandım mı lan ben az önce? Ronaldo pas versen olacak. Zaten pas verdikleri gol atamıyor ki. Hiçbiri ben değil çünkü. <laughs> Bak geldi Mbappe. Allah'ım ya Rabbim ne yaptım ben? Boş kaleye kaçırdım. Oğlum milletle az önce o kadar dalga geçtim. Nasıl ben boş kaleye kaçırdım? Bunu görmediniz bu aramızda, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Gidip komik edit medit yapmayın. Millet gülecek ki. Ama hocam güneş vuruyor. Ben nasıl önümü görmüyorum ki. Bak 1, 2, 3. Oğlum neyim lan ben? Ay abo. Geldi o zaman izle. Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Real Madrid vs Juventus'taki Ronaldo gibi hissetmiştim. Hiç istediğim gibi olmadı. Yalnız oğlum o kadar çok bağırıyorum ki şu an apartmandan millet bana bakıyor. Niye bana bakıyorsunuz? Tribe sokuyorsunuz beni. Ağzına tüküreyim, ne yaptı? Oğlum o gözüktü mü? Asiktir. Ne diyorsun? Ne diyor? Geldi o zaman.
Ah <laughs> avradım. Abi soğuktan götüm kaşınıyor, bacaklarım kaşınıyor. Yok mu yalayıp beni ısıtacak? Yıldız geliyor. Osimhen var ya Galatasaray'a geldiğinden beri bu kadar sahada kalmamıştır. Yoruldum ya. Osimhen bunu yapabiliyor mu? Bunu. Ya bunu tabii yapamaz oğlum. Çok kazma bir hareket. Benim niye sesim Enis Kirazoğlu gibi oldu ya? Bu videomuzun yine destekçisi Nvidia E4, birazdan detaylarına değineceğiz. Enis abi beni tanımıyordur da abi dalga geçmiyorum. Sevdiğimden ha. Kamera çekiyor mu lan? Ne yapıyorsunuz? <laughs> Bakın yürüyorum şu an. Ayakkabıları çek. Bakın arabalar geçiyor. <laughs> Şu an bu videoyu izleyip su içen herkese gelsin bu gol. Bak 1, 2, kafa, attım. Bir tane. Hiç beklediğim gibi olmadı ya. Demek ki o su içenler bedduayla başlıyor. Bismillah demeden mi içiyorsunuz lan? Zemzem suyu içenlere gelsin bu gol. Zemzem suyu power. Bir. Ağzına tüküreyim zemzem suyu. Neden? Oğlum o ne lan? Atacağım sandınız değil mi? File ne kadar dayanıklı. Belediye başkanım izliyorsanız valla test işi yapıyorum ya. Kesinlikle keyfi değil. Amına. Peki. Oğlum kalenin içinde bile gol atıyorum. Neyim lan ben? Bak topuk pası. Geldi. Bir şut. Amına. Lan futbolculuk kariyerim başlamadan bitti. Niye böyle oldu ya? Icardi.
Bilmiyorum diyor.
Aa kuş sıçtı lan. Adam işe gidecek. Otobüs bekliyor, bana bakıyor. Merhaba abi. Aa el salladılar. Fuck you. Ben niye İngilizce küfür ettim ki? Şu an var ya videoyu hoparlörde anasının babasının yanında izleyenler şu an var ya bakışıyor. Anneler babalar normalde asla küfür etmem bak. Benim videomda bir kere küfür bulamazsın.
Aynen.
Bu ciddi mi? Az önce yanlışlıkla ağzımdan kaçtı yani. Yoksa oğlunuz doğru kişiyi izliyor. Bak kıçı kurtarayım da. <laughs> Maskesiz daha net görüyorum ben. Maske olmasa yeminle var ya o önünde kaçırdığım topları atardım he. Oha o Ronaldo mu lan?
Ne bileyim amına koyayım.
Arkadaşlar camide Ronaldo'yu gördüm, %100 gerçek. <laughs> İyi izleyin bak Ronaldo'yu gösteriyorum size. Bak şurada. Arkadaşlar böyle boktan bir şakadan dolayı özür dilerim. Memento.
Memento diye bir hastalık.
Nah çekmeden dur. <laughs> Pot niye bu kadar ağır ya? Allah'tan çok kaslıyım biliyorsunuz yani. Kaslı olmasam bu kamera iyice böyle durur yani. Kramponlar nasıl he? 46 numara he. Merak eden olursa. <laughs> Bu ne lan, bunun tadı niye hastane gibi? O kadar insanlar seni izliyor. Onlara örnek olman lazım. Yaşı küçük olanlar da var, büyük olanlar da var. Sen gel alkol şişesiyle su iç ya. Oha ya, Erovni alkol içiyor. <laughs> Bazıları var. Orman temizlediğim videoda bunu ciddi almış. Abi sen niye bira içiyorsun diyorlar. Oğlum bende bira içecek tip var mı? Bak bana, gözlerime bak benim. Oğlum su da soğukmuş vallahi diyorum. Utanmasam buz sıçacağım ha şu an.
Götüme buz sokacağım.
Arda Güler oluyorum birinci gün ve konuşmam böyle. Arda Güler oluyorum ikinci gün ve konuşmam böyle. Thomas Sol Papiel Ancelotti. Le Fransız Papenio Intolme Amoşo Konto. Böyle bir dil yoksa bile yeni dil çıkardım. Ne dediğimi ben de bilmiyorum. Yapacağım hareketler özel hareketler. Çok güzel hareketler. <laughs> Böyle sektirdim ya. Heh şu ya bak hop hop. Ne yapıyorum lan ben? Ananı bacını kıçım başım da donuyor, ben gidiyorum ya. Vallahi başım döndü ha. Ben oruç muydum?
Ben oruç muydum ya?
Benim götüme bakmıyorsunuz değil mi? Oğlum şu kızı koymayın artık editlere ya. Adam akıllı biri gelebilir mi? Heh şöyle ya. Ah lan Ronaldo'm ya. Vallahi yapışacağım. Dudağını emcükleyeceğim. Yenge bir gitsin. Lan benim saçım kahverengi mi lan?
Madem 24 saat her şey Osimhen'le alakalı, ben de onun gidip gerçek FIFA kartını yapmaya karar verdim. O ne ya? Oha, eroinli sigara içiyor. Ne? Sabahtan beri diyorum içmeyin size. Hiç sigara içmeyin. Çünkü kendisi sağlığa zararlı.
Ciddi misin oğlum?
Bu alfabe öğreten kanallar gibi oldu değil mi bu? Biraz kötüydü, fark ettim. Tamam sövmeyin. Tamam otur yerine. Allah şapella koyarım. Sakin ol oğlum, ben gerçek FIFA kartını yapacağım da normalde bu boyutta olması lazımdı. Bu niye bu kadar küçük ya? Ne? Küçük mü? Oğlum Osimhen'in burun deliklerine ayak parmağım bile girer. Bu siyahilerin niye burunları bu kadar büyük? Speed'inde kocaman he. Çok yanlış bir görüntü ama hadi samimiyetten kalsın ya. Bir şey demezsiniz diye düşünüyorum. Bu koltuğu yapan mühendislere sesleniyorum. Allah belanızı ver. Osimhen'in kağıdını kesmemiz lazım. Öyle kesmeye başlıyorum hocam. Çok iyi keserim. Sizin tatil nasıl gidiyor lan he? Götelikle. Abi başladı bir haftalık tatil. O sıra o sıra Brawl Stars oynuyorsunuz değil mi? Osimhen bu videoyu görse büyük ihtimal Fenerbahçeli falan olur yani. O kadar adam kovacak Galatasaray. Ben bayağıdır demiyorum lan. Bu videoyu buraya kadar izleyenler Osimhen yazsın. Hadi bakalım kaç kişi geldi. Yalnız çok iyi kesmedim mi? Bak ananı yanlış yerden soktum. İşte bu. This is real Osimhen card. İngilizce desem var. Var. Her şey var da bir o yok.
Oğlum ağlattın lan beni.
Masa Bey siz bir düşmeyin. Girdiniz içime de çok samimi olduk. Ne bakıyorsun lan Osimhen? Senin ağzını burnunu yerim. Yapıştırıcıyı şöyle parmağına süreceksin. Sonra onu şöyle şöyle yapacağım. Mükemmel bir his ha. Bunu teknoloji tasarım dersinde yapan psikopatlar. Ha götünüze bunu yapan tek şizofren ben değilimdir inşallah. Düzleştirdiğinde hışır hış diye bir ses gelecek. Bu reklamı hatırlayan var mı? Yok. Ayaklarım yere değmiyor. Ayaklarım ye.
Ayaklarım yere değmiyor.
Kartımızın son durum böyle aşırı küçük ya. Demek ki zıt orantılı. Şimdi Osimhen'in mal iyi oldu. Tövbe tövbe ne anlatıyorum ben, bir kişi de dur demiyor. Diyemezsiniz çünkü canlı yayın değil. <laughs> Kendi kendime konuşmaktan
Çiçek Sepeti'nde bahar indirimleri başladı. Tüm indirimlere ek App100 koduyla anında 100 TL indirim de Çiçek Sepeti uygulaması.
Kendi kendime konuşmaktan psikolojim bozuldu. Şu Keloğlan efektini yapacağım diye mal mal şeyler anlatmaya başladım. Bu kağıdı kesiyoruz beyler bayanlar. Yarram. Sizde şey oluyor mu böyle aynı anı yaşamış gibi hissediyor musunuz? Ve şey diyorsunuz. Ama ben bunu önceden yaşadım. Ben oruç muydum?
Oruç muydum ya?
Kağıdımız hazır. Like atmayı unutmayın can cinli. Pozisyon buydu. Açık bir pozisyon. <laughs> Allah belanı ver. Evet beyler bayanlar. İlk defa bayanlar dedim. Beni kızlar izliyormuş. Ağzıma sıçtılar. Yankı mı var lan burada? Yankı var.
Yankı var.
Eko var.
Eko var.
Günaydın mı demeliyim? Siz bu videoyu izlediğinizde akşam olacak. İyi geceler. <laughs> Haydi ben yattım. Bilerek sabah olmasını bekledim. Çünkü şimdi videonun amacı 24 saat yani. 24 saat olsun diye. Hani anladın? Buraya kadar İşte burada.
Buraya kadar anladınız mı?
Şimdi bundan FIFA'da paket açacağım. Yani açarken maskesini taktığımızda Osimhen çıkıyormuş. Bakalım gerçek.
Bakalım gerçekten o.
Uy, uşağım. Nasi. Riv riv riv. Ne yapıyorsunuz lan? 24 saat her şey Osimhen olduğu için gittim Osimhen'in bak bardağını aldım. Bu maskede Galatasaray logosu yok. Haksızlık ya. Ne yapıyorsunuz? Oyunun açılmasını bekliyorum da o ara bir yazsanıza. Dur Osimhen'in maskesini de takalım da. Totem yani bunu takınca çıkıyormuş. Oldu mu? <laughs> Lan oldu he. Oyun FIFA 24, FIFA 24'te Osimhen Galatasaray'da. Herkese merhaba.
Ben Ruhi Çenet.
Herhangi bir düğmeye bas, basayım. Herhangi bir düğme diyor. Ben Alt F4'e bassam ne yapacağım? Açacağım mı oyunu? En sağdan başlayacağım. Bismillah gönder Osimhen'i. Hadi oğlum. Ya Osimhen geldi. Aa Garnacho. Abicim adamın hızı 76. O kadar az hızı var ki podyuma gelmedi. <laughs> Come to baby Osimhen geldi. Osimhen Amerikalı.
Osimhen nereli?
Ne bileyim amına koy.
Aa, oğlum bak dakika bir gol bir, bana kız verme ya. Utanıyorum da. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim, gönder hadi bakalım. Hadi aha Mbappe. Vallahi Mbappe. Puh, Allah belanı bin bela. Kadın mı? Bu ablada A101 kasiyeri tipi var. Fark eylediniz mi? Maskeyi çıkarıp açacağım. Bakalım ne olacak? Bir değişim olacak mı? Hatta kartı da bunu vereceğim. Aa Ronaldo. Ronaldo. George Gançel. Adam bayıldı amına. Sokarım öyle işte, kapat şu oyunu ya. Hiçbir zaman istediğim oyuncuyu vermiyor. Ya bu oyun beni mikrofondan dinliyor ya da oyunda bir bokluk var. Lan oğlum. Aa, Osimhen'in bayrağı burada varmış. Ben niye Amerikalı sandım ki bunu? Hadi ya zıbarın gidin. <laughs> Bir dakika, bu diğer YouTuber'lar videoyu kapatırken ne diyor bakacağım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Bir dakika, kopya çekiyorum. Abone olup bildirimleri de açın. Evet öyle. Hadi görüşürüz.